Hoş geldiniz dostlarım. Bugün fena basacağız. Rıza abi hoş geldin. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Rıza abi sinirlenebilir. üç, iki, bir, aldık. Bırakmıyoruz. Asla bırakmıyoruz bak ona göre. Yani egoyu kapının dışında bırakmak gerekiyor arkadaşlar. Sayıların hiçbir anlamı yok. Ben yaptığım antrenmanın tekrarlarını bile saymıyorum. Kaç set yaptığımı bilmiyorum bile. Çünkü şunu biliyorum. Eğer kendimi zorlarsam benim için iyi olanı yapmışım yani. Bizim amacımız burada hep beraber antrenman yapmak. Hep beraber. Hep beraber. Antrenman biraz zorlayıcı, o yüzden scale etmeniz kesinlikle önemli. Ee, asla çok zorlamayın kendinizi. Kilo seçimi bu antrenmanda çok önemli. Lütfen dikkat edelim. Gerekiyorsa daha uzun dinlenelim. Dinlenme aralıklarını uzatın. Hiç sorun değil. Hep beraber başlayacağız, bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Oldu mu? Bırakmıyoruz. Asla bırakmıyoruz bak ona göre. Sayıyı boş verin arkadaşlar. Her zaman elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. En iyisi. Of! Bravo be! Helal olsun size. İşte budur. İşte budur. Zoru başarırız, imkansız zaman alır. Harika.